Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle yarın 24'ü itibariyle oluşabilecek sıkıntıları astrokartografik haritada değerlendirdim. Şimdi sizlere ileteceğim tek tek. Özellikle burada Kıbrıs'ın sağ tarafı ve sol tarafında da bir iz düşümü var. Buralarda artçılar deneyimleme durumumuz söz konusu olabilir. Yarın saat 13.08'den sonra birazcık daha rahatlayacağız arkadaşlar. Burada Doğu bölgesiyle alakalı özellikle Diyarbakır'ın yan tarafı Van, Muş, Iğdır, Bingöl'de de mesela üst tarafında da var sıkıntılar ve aşağıya doğru iniyor. Buralara artçılar açısından dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Yine Eskişehir'den aşağıya doğru inen bir çizgi var. Dün orman yangınları ile alakalı sorunlar verebilir demiştim. Bugün Eskişehir'de, Çanakkale'de Jüpiter olayları büyütebilir demiştim. Gerçekten çok büyük bir yangın oldu. Ciğerlerimiz yandı. Çok geçmiş olsun diyorum arkadaşlar. Şimdi burada devam edersek özellikle Ankara'nın sağ tarafında, Kayseri birazcık daha sola atmış durumda iz düşümlerini. Burada arkadaşlar Konya'nın sağ tarafı, Ankara'nın sağ tarafı. Tam olarak hangi iller olduğunu burada görüntüleyemiyorum. Evet. Buralar biraz dikkat etmeli. Akdeniz'le alakalı özellikle Antalya bölgesi, burası yine orman yangınlarıyla ve deprem hareketlerine, sismik hareketliliklerinde artış deneyimleyebilir. Evet. Bunun dışında dediğim gibi yarın 13 itibariyle birazcık böyle azalabilir. Biraz nefes alabiliriz. Evet. Bunun dışında sıkıntılar deneyimlemeyiz yakın zamanda. Sadece biraz kazalara karşı dikkat etmemiz gerekiyor. İşte bu dönemde insanlardan özellikle genel etkisini söyleyeceğim. İntikam alma duygularımızdan uzak durmalıyız. Kesinlikle ilahi güç, ilahi adalet cevabını verecektir, hesabını ödetecektir. Bize kalmayacaktır. Allah'a havale edelim, ona sığınalım. Kimseyle kavga ettiğinizde intikam alma peşine düşmeyin arkadaşlar. Her yaşanan şey, her yaşanan kötü şey aslında bir tecrübedir. Bazı gezegenler bize hayatla ilgili gittiğimiz yolda deneyim kazandırır. Size kötü davranan kişilere bile içinizden dönün, deyin ki sana teşekkür ediyorum. Bana çok iyi şeyler öğrettiğin için, bana ders almamı sağlattığın için seni affediyorum, seni özgür bırakıyorum. Affedin, özgür bırakın. Sizleri